Kaplumbağaların vücutları kalın bir kabukla örtülüdür. Baş, kuyruk ve bacaklar bu sert kabuğun dışında uzanabilmekte ve bu sayede beslenebilmekte, hareket edebilmektedirler. Suda ve karada yaşayan türleri ile kaplumbağalar hemen hemen herkesin sempatisini kazanmış yavaş canlılardır. Yumurtlama ve ürerler. Yumurtalarını uygun topraklara saklayarak döllenmiş yumurtadan yavrularını çıkarır. Uzun ömürleri ile neredeyse birkaç nesil insanı görebilen ve canlıların genel özellikleri maddeler halinde toplayalım. Peki ya bunları biliyor muydunuz? En büyük ve aynı zamanda en ağır kaplumbağa olarak 250 santim bağ uzunluğu ve 900 kilogram ağırlığı ile derin sırtlı kaplumbağa kabul edilir. Güney Afrika'da yaşayan yassı kaplumbağaların erkeği ortalama 7,5 santim bağ uzunluğu ve 70 gram ağırlığı ile en büyük kaplumbağadır. En hızlı kaplumbağa saatte 35 km hızla deri sırtlı kaplumbağadır. En yavaş kaplumbağa saatte 0,21-0,48 km hızla kurak iklim bölgelerinde çöl kenarında yaşayan Copherus cinsi kaplumbağadır. Bunlar 40 santim bağ uzunluğu ve 4 kilogram ağırlığına erişebilir. Kendine yer altında günün büyük kısmını geçirebileceği, başka hayvanların da yararlanabileceği 4 metre derinliğe ve 12 metre uzunluğa kadar erişebilen barınak inşa etmekle tanınır. Cinsel olgunluğuna en geç ulaşan kaplumbağa yeşil deniz kaplumbağasıdır. Bunlar kısmen 50 yaşında cinsel olgunluğuna erişir. Çorba kaplumbağası olarak da adlandırılan bu kaplumbağalar etleri için avlandıklarından türleri ne yazık ki tükenmek üzere. Viyana Doğa Tarihi Müzesi'nde en eski zamanlarda yaşamış 4 metre uzunluğunda bir deniz kaplumbağası iskeletini görebilirsiniz. Yumuşak kabuklu cin kaplumbağası idrarının büyük kısmını ağızdan çıkartır. Bazı cins kaplumbağalar çiftleştiği birden fazla erkek kaplumbağaların spermalarını yıllar boyu depolayarak döllenmiş yumurtalar bırakabilir. Yılan boyunlu kaplumbağalar ve su altındaki çamurların içine yumurtlayan tek kaplumbağa cinsidir. Bu yumurtalardaki embriyolar ancak sular kuruyup çekildikten sonra gelişmeye başlar. Erkek Galapagos dev kaplumbağalarının kombi mücadelesinde kazanan taraf boyunun en fazla uzatan kaplumbağadır. Deniz kaplumbağaları yumurtalarını kendilerinin yumurtadan çıktığı aynı sahile bırakır. Kaplumbağaları ne kadar iyi koku alır.